Değerli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de Hümeze suresi vardır. Estağfirullah. Veylül likulli hümezetil lümeze. O insanları arkadan çekiştiren, kusur arayan o kimselere veil olsun, yazıklar olsun. Yani helak olsun, perişan olsun anlamında e, çok büyük bir tehdit var. Kim hakkında? O insanlar hakkında ileri geri konuşanlar. O, o insanlar hakkında jest ve mimiklerle dahi olsa onları arkadan çekiştiren, hoşlanmadığı davranışlarda bulunan kimseler eleştirilmiştir, kınanmıştır ve onlara yazıklar olsun denmiştir. Şimdi bu sosyal medyada özellikle WhatsApp gruplarında, Facebook'ta vesaire falan bu sanal ortamlarda emoji kullanımı vardır. Oradaki emojilerden de sorumluyuz. Çünkü o emojiler de duruma göre bir e, düşüncemizi, desteğimizi ya da tepkimizi, kınamamızı vesaire hepsini ortaya koyuyor. Dolayısıyla oradaki emojilere varıncaya kadar sorumluyuz. Neyi paylaşmışız? O hangi emojiyi paylaşmışız? O paylaştığımız emoji ile birlikte birisinin kalbini mi kırmışız? Onu kınamış mıyız? Onu küçük mü görmüşüz? Onu hakir mi görmüşüz? Onu aşağılamış mıyız? Gibi onun şerefiyle mi oynamışız o emojilerle? E bütün bunlar bellidir zaten. Yani baktığımız zaman paylaşılan bir emojiden kişinin ne demek istediğini çok rahat anlayabiliyoruz. Dolayısıyla paylaştığımız bütün emojilerden de sorumluyuz. Onun için paylaştığımız emojiler iyi, güzel şeyler olursa elbette bunun sevabı vardır. Ancak çirkin, günah, haram olan şeyler olursa, insanın şerefiyle, izzetiyle o oynayan, e, oynatan hususlar olursa e, bu konuda da e, günaha gireriz. Paylaştıklarımıza dikkat edelim. Velev ki bu basite aldığımız, önemsemediğimiz emojiler bile olsa.